Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Ben Buket Cengiz. Bugün evime yapacağım güzel sağlıklı çorbayı sizlerle de paylaşmak için karşınızdayım. Bolca sebzem vardı ve bunlarla böyle hem bağışıklığımızı güçlendirici hem de mikroplardan bizi arındırıcı sağlıklı bir çorba yapmak istedim. Gerçekten lezzeti de çok güzel. Göreceksiniz, sebze çorbası hiç yapmayanlarınız varsa ilk benimle yapmış olun. Yapanlar zaten sebze çorbalarının tadını çok güzel, çok iyi bilirler. Şimdi yapılışına geçelim. E, zencefilim var. Zencefilleri ne kadar diyeyim size? beş santim kadar bir zencefil doğradım ben, soydum. Şimdi öncelikle iri bir soğanla çorbanın yapımına başlayalım. Biliyorsunuz soğan ve sarımsak mutfaklarımızın vazgeçilmezi. Özellikle kışın hemen hemen her yemeğime sarımsak koyarım. Grip savardır. Gerçekten gripten korur bizleri. Güzel soğanımızı koyduk. Şimdi ısırgana bakın. Isırgan biraz ellere batar bilirsiniz. Ben şöyle yaptım. Çok sıcak suya şöyle bir avuç ısırganı attım. Bekledi yumuşayana kadar biraz. Hem kumunu attı hem de temizlendi. Çıkardığımda artık ellerime batmıyordu. Gördüğünüz gibi ısırganları rahatça elime alabiliyorum. Birkaç dalda taze soğanım vardı. Onları da değerlendirmek istedim. Çürümesinler. Isırganla beraber taze soğanımı da doğruyorum. Karalahana da kullandım bu yemeğimde. E, çok sert damarlarını aldım. Güzel yumuşak yapraklarını koydum ki karalahana geç pişer biliyorsunuz. Yumuşak olsun, çabuk pişsin diye. Şimdi aklıma geldi, e, plastik bir bıçağım var benim. Böyle sebzelerin vitamini ölmesin diye e, onu özellikle almıştım ama bazen unutuyorum açıkçası. Şimdi sarımsak ve zencefillerimi doğramaya devam ediyorum. dört beş diş sarımsağım var. Küçük dişler sarımsağım. Zencefil tekrar. Küçük küçük doğradım çünkü zencefil de çok sert. Küçültmekte fayda var. Maydanozlar, güzel maydanozlarımız var. Aa, dereotu da koyabilirdim. Gelmedi o an aklıma. Maydanoz da var. İsterseniz dereotu da ekleyin. O da çok güzel bir lezzet verir. Lahanalara devam edelim. Yapraklarını gayet güzel yıkamıştım.
İnce doğruyorum ki lahanayı, dediğim gibi gereksiz yere çok fazla kaynamasın çorba. Hem de enerjiden tasarruf. İnce ince ekleyelim. Evde pırasanız olabilir, kereviz olabilir. Yani hangi sebzeniz varsa, bu kadar çok çeşite de gerek yok. Patatesinizle, birkaç sebzeyle. Şimdi ben burada unutmuşum patates koymayı, daha sonra ekliyorum. Çünkü çorbaya bir kıvam vermesi lazım. Bu kıvam için de un kavurmayı gereksiz gördüm. Patates ekledim. Evet ve beta karoten deposu havucumuz. Havucu da küçük küçük doğruyorum. Çok uzun sürmesin pişmesi diye. Çok güzel taptaze sebzeler. Dün bizim pazarımız vardı. Taze taze aldık oradan. Sarımsağım. Acayip acı ama o kadar da sağlıklı, vitaminli bir biber bu çili biber. Bundan ben e, acı sos yaptım yazın. Kanalımda var acı biber sosu diye. Hem kahvaltılarda hem yemeklerin yanına, üzerine. O kadar güzel gitti ki ona da bakın lütfen. Belki yaparsınız siz de. Şöyle haşlanmış patatese bile acayip güzel lezzet veriyor acı biber sosu. Malzemelerim tamam. Şimdi kaynar su koyuyorum. Et ya da tavuk suyu da olabilir. Tavuk haşlarsanız suyunu ayırıp onu da koyabilirsiniz. Birazcık zeytinyağı. Şöyle iki üç yemek kaşığı. Bir tatlı kaşığı tuz. Çok fazla tuza gerek yok çünkü bol baharatımız olacak. Zerdeçal, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber. Şimdi pul biberimi almaya gidiyorum. Pul biber de ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da pul biber koyuyorum. Hafif acılı olsun değil mi sağlık için? Karıştıralım. Kaynamaya bırakacağız. Patatesi şimdi ilave ediyorum. Yoksa çok sulu olacak. Bir tane patates doğradım. Ölçüler tamamen size bağlı arkadaşlar. Ne kadar malzemeniz varsa. Kaynasın bakalım. İyice yumuşayana kadar. En sert zencefil ve havuçtur. Onlara bakalım. Çatalla yumuşadılarsa tamamdır.
Yumuşamış, artık blenderdan geçirebilirim. Bakın gördüğünüz gibi sağlık deposu müthiş güzel bir şey. Eğer e, blenderınız yoksa süzgeçten geçirebilirsiniz arkadaşlar çorbaları. O da çok güzel olacak çünkü bütün sebzeler yumuşadı. Süzgeçten geçirin. Bir tüyo daha vereyim size. Her şekilde çok sulu olduğunu düşünüyorsanız en son kaynarken içine bir lokma bulgur, şehriye veya pirinç ekleyebilirsiniz. Bir de yarım limon. Çok güzel limonlar bu ara, sulu sulu. Mis gibi limonumuzu da sıkalım içine. Çorbamızı tamamlıyoruz artık. Limonsuz olmaz değil mi? Gördüğünüz gibi tam içilecek kıvamda bir çorba. Çorbam ılındı. Şimdi ben de bu sağlıklı çorbanın tadına bakmak istiyorum. Benim evimde bu tarz sebze çorbaları her zaman kupalarda içilir. Çünkü gün içinde birkaç kez bundan tüketmek istiyoruz. Bu çorbayı da tavsiye ederim. Ee, hem öğünlerinizde hem aralarda için bu ara. Çünkü biliyorsunuz bu korona derdi hepimizin başında ve eminim ki e, biz kendimizi koruyarak ve sağlıklı beslenerek bunun üstesinden geleceğiz. Şimdi bakalım tadına. Oh, şahane bir acılığı var. İç serinleten. Bu serinlik hem sebzelerden sanırım hem de zencefilden geliyor. Şimdi bu çili biberden çok tavsiye ediyorum size. Biliyorsunuz ısır, ısırgan da koydum çorbaya. Bu da evinizde bulunsun. Birçok yemeğinize lütfen koyun zencefille birlikte ve zerdeçalı sık sık tüketin çorba ve yemeklerde. E, bu kışı ben çok sağlıklı atlattım. İnşallah bundan sonrası da öyle gider. Ve sizlerin de sağlıklı olması için benim de ufacık bir çorbada tuzum olsun. Sağlıklı bir çorba paylaşayım istedim. Lezzeti mükemmel. Evinizdeki sebzelerle mutlaka bu tarz bir çorba yapın. Bugünlerde çok lazım hepimize. Hadi hep birlikte mutfağa. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Soru, yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bundan sonra güzel tariflerde birlikte olmak üzere.
Gerçekten çok güzel, şahane. Pazarınız yakınsa ısırgan alın, tavsiye ederim. Yaparken göreceksiniz. Hiçbir zorluğu yok yani. Elimde vesaire bir alerji yapmadı. Hafif sıcak suda yıkadım ısırganları. Oldu bitti. Hepinize mutlu günler diliyorum.